Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bazı hatalarla karşılaşıyoruz. Ee, ben hatalarını da sizin de görmenizi istiyorum. Ben de hata yapıyorum. Kolay değil. Ee, hatasız zaten olmayacak. Bu hataları gidermenin yollarına bakmak, hataları gidermeye e, giden yollarda neler düşünmek gerek? Bunları da konuşmak lazım. Şimdi <clears throat> birincisi, ben demin şurada hata yaptım. Error message ya, message error yaptım. Hayır, aslında error'ın error'ın mesajını almamız gerektiğini, şuranın da aslında bir E R R diye kısaltma. Onun mesajını göstermemiz gerektiğini, çünkü obje olduğunu, objenin bize obje obje geldiğini, e, öyle obje olarak geliyor çünkü karşı bizim ön tarafa. Bu şekilde yazmanın doğru olduğunu e, fark ettim. Ondan sonra diğer bir hata şurada, şu hatayı veriyor arkadaşlar. İşte Econ Refused falan filan diye. Şimdi bu hatayı da internette araştırdığımda bana e, client'teki package nokta json'daki localhost yerine e, bu genel A P I dediğimiz kısmın yazılması e, gibi bir sonucun çıktığını gördüm. Şöyle bir hatta kopyalayacağım direkt. Demek istediğim umarım anlaşılmıştır. Localhost yerine H T T P yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir diye yazıyoruz. Localhost yani host zaten A P I'nin yerine geliyor. Bu ondan sonra bu hatanın gittiğini göreceksiniz. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. <clears throat> Şifreyi falan gönderdik ya, bu adam artık login olmasının önünde hiçbir engel kalmadı. Kaydoldu. Şimdi login page'ini oluşturacağız ama login page'i hemen hemen e, şeyin aynısı olacak. E, neydi onun adı? Register'ın aynısı olacağı için ben birçoğunu kopyalayacağım şimdi arkadaşlar. Ki böyle e, şey olmasın. E, zaman kaybı olmasın bizim için. Bakalım şöyle. Evet, login. Şöyle login'de Axios da varmış. Şöyle ilk kısmını bir kopyalayayım. Evet, bunları zaten üzerinden geçeceğim. Hani o noktada bir şeyiniz olmasın. Ee, return'ın altında, login'in altında ee, şöyle bir şey var. Şöyle yapalım. Bunu nereden itibaren aldım? Login'den itibaren aldım. Şurayı şöyle yapsam hata verecek mi? Ha, şu kısmı hata verdi. Tamam. Şu an bir hata veriyor mu? Bakalım. Çünkü çoğu şeyi kullanacağız zaten. Ha, şu an bir hata vermedi. Gidelim.
E, çoğu şey önceden gördük. React App'e geldik. E, Login page'e geliyorum. Evet, login page'de sadece e-mail ve password'un olmasında e, şey var arkadaşlar. Dikkat edin, şurada e, create account dediği zaman burada login var. E, login'e şey yapması lazım. E, login yazması lazım burada. Şimdi arkadaşlar, burada ne yapmışız? Önce onu bir anlatayım. E, hani daha çok e, bizim için e, zaman kazancı olur. Şimdi gördüğünüz gibi yine zaten e, şey var. E-mail ile password var. Biz bunu tutuyoruz. Yine user'ın içerisinde. E, ondan sonra arkadaşlar, user info'nun içerisinde use state'le bunu tutuyoruz. Ondan sonra yine change e, şeyini yazıyoruz. E, fonksiyonunu yazıyoruz. Ondan sonra yine validate ediyoruz. Geçerli bir e-mail adresi girmesine ve şifrenin beşten küçük olmaması gerektiğini yine söylüyoruz. Ondan sonra arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi zaten user info, email, handle change, bu kısımları React formlardan, ilk videolardan hatırladığınızı düşünüyorum. Eğer oradan geliyorsanız, oradan izlemeye geliyorsanız. Şimdi şurada da zaten linkin link to kayıt ol register'a, hani hesabı yoksa adam direkt e, buraya gelmemeli, oraya gitmeli diye düşünüyoruz. Şimdi şuradaki mesele şu. E, hani burada şöyle gelelim. Evet. Submit handler'dan sonra biz bu user'ın e, login olup olmadığını kontrol etmek için, yani login ol, olması için arkadaşlar, bu şekilde geri tarafa hani bu bilgileri yolluyoruz. Login'deki bu bilgileri geri tarafa yolluyoruz. Bizim e, hesabımızdaki e, yani bizim hmm, database'imizdeki bilgilerle uyuşuyorsa bu insan bunun login olması, login olabileceğini e, söylüyoruz. Login böyle bu şekilde kontrol ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi login login router'ını oluşturmamız gerekiyor. Çünkü user zaten prefix olarak ne yapıyordu? Geliyordu. Buradaki bu kısımları e, Axios'un çalışma mantığını e, anladığınızı düşünüyorum. Şimdi e, şöyle bir login route'una şöyle bir bakalım. Login router'ına yapmamız gereken bir şey var mı diye. Login router'ı, user router, router. Evet, login login'e bakacağız. Sıkıntı yok orada. Ee, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu register'da adam her şeyi eğer tamamsa, hani başarılı bir şekilde hesap oluşturduysa bu hesabın otomatik olarak login'e yönlendirilmesini sağlayalım. Bunu yapabileceğimiz şeyler var. Bunu yapabileceğimiz şeyin birisi React Router D O M'da D O M'da useHistory diye bir şey var arkadaşlar. useHistory. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu şöyle kullanıyoruz. Bunu ilk önce şöyle bir e, bir değişkene atıyoruz. Değişkenimizin adı let history olacak. Let history ve buna use history'nin çalıştırılmasıyla e, oluşan bir şeyi kaydedecek. Sonra burada her şey okeyse arkadaşlar, her şeyi şöyle yapacağız. Aynen history e, dot push Ve nereye gideceğini söyleyeceğiz. Nereye gidecek? Slash login sayfasına gidecek. Tamam. Yeni bir yeni bir kullanıcı oluşturduğunda bunun slash e, buraya gitmesinin gerektiğini söylüyoruz. Şimdi user route çok basit olacak. Şey, login router'ı. Şimdi zaten şurada hani nasıl bir route oluşur onu görmüştük bu şekilde. Ondan sonra bir de buna e, router dot e, yani bunda get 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 olarak kullanmamız lazım. Yani hayır, geri plana gönderiyoruz. Post olması lazım. Post'ta e, hani bunu kontrol edecek. Bunun mekanizmasının şurada gördüğünüz gibi e, düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Login login sayfamız nerede? Evet. Burada gönderdiğimiz sayfa login router'ı. Yani user zaten prefix, e, login de zaten hani bizim yazacağımız şey olacak. Burada slash login yazıyorum arkadaşlar. Login'den sonra yine zaten hani bizim iki ikiz kardeşimiz var. Request and rest. Onu böyle yaptım. Bu, bu zaten yapmamız gereken şeylerden biri. Şimdi biz yine ne yapmamız gerekiyor? Bir kere try and catch oluşturmamız gerekiyor ve try and catch'te yakalayacağız. Şimdi diyoruz ki const i e, şöyle yapalım. Elimi basamadım. Şöyle gelen bize e-mail ile şifre geliyor. E-mail ve password geliyor. Password dash değil, sadece password. Ve request body, body ile biz bunları alıyoruz. Şimdi bizim kontrol edeceğimiz şeyler. Bu e-mail var mı? Böyle bir e-mail. O login olmaya çalışan adam gerçekten bizde daha önce kayıtlı mı? Ve bu e, kayıtlı değil, kayıtlıysa bile yazdığı şifre doğru mu? Bunu kontrol etmemiz lazım. Bunu kontrol etmek için yapacağımız şey neydi? Çok basit. Const şöyle diyelim, is user. Bu kullanıcı mı? Bizim kullanıcımız mı? Bunu nasıl yapıyorduk? Bir kere await oluyordu. Bu nasıl? Bu yine async. Çünkü yani geri planda çalışacak işlerden işler de var burada. Onların hepsinin belli bir süre aldığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra oluşturduğumuz model ve find one e, find one e, metoduydu. Find one. Zaten yapmıştık e, şöyle. Diyorduk ki e-mail şöyle şey yapmam lazım. Yanlışlıkla. E-mail. Evet. E-mail'i e-mail'e eşit mi? Şimdi böyle bir şey var. Eşitse true dönecek. Eşit değilse, eşitse zaten kullanıcı. Ben bu eşit değilse kısmını nasıl yazarım? Eşit, eşit değilse zaten hani is user nerede?
Zaten hani negatif geleceği için buradan ben onu pozitife çeviriyorum tekrar. Diyorum ki return ter, dön bunu res dot send de ki ona, çünkü bu fonksiyondan çıkması lazım. Böyle bir kullanıcı kayıtlı değil. Böyle bir kullanıcı kayıtlı değil. Tamam. Şimdi bu böyleyse e, böyle bir sonuç veriyor bize. Ve şöyle diyelim, bir de şifremiz, yani şifresi bir kere şey mi, e, doğru mu ona bakmak lazım. Şifresinin de e, kripto, kripto, kriptolanmış bizim bilgiler var. Hani e, yani bizim şifremiz kriptolandı. Kriptolandıktan sonra bunun e, ön tarafta yazılan şifreyle aldığımız şifreyle kriptolanmış şekilde depolanmış şifrenin birbirine uyumunu bulmamız lazım. Şimdi bunun aslında hani yine metodları var arkadaşlar. Yine metodlarından bahsedeceğim size. O yüzden şu login, evet tamam, sıkıntı yok. Yani kendim yazabilirim, sıkıntı yok şu an. Eşit mi? Yani eşleşiyor mu? Ne ile ne eşleşiyor mu? Şimdi ne ile ne eşleşiyor mu kısmına geliyorum. Diyorum ki şimdi biz isMatch aldık. Yine hani arka taraftan bir gelecek şifreli mesaj, password'umuz gelecek. Onu kontrol edeceğiz çünkü. Şimdi diyorum ki ben buna evet diyorum. Bcrypt, şu yine doğru yazmışımdır inşallah. Zaten evet hata verirdi öteki türlü. Bcrypt'in compare metodu var. Compare. Diyor ki kıyasla. Ne ile neyi kıyaslayacak? Kıyasladığı şey Bcrypt'in bizim geriden gelen, onu biz password diye kaydettik çünkü. Password hash diye değil. Hani öyle düşünmek e, şey olabilir. Yani sizi yanıltabilir. Çünkü geriden alıyoruz bunu. Hani biz kullanıcıdan aldığımız şey e, e, password'la, yani şu an ön taraftan girilen password'la şu an şu bulduğumuz user'ın is user diyor ya, ben bunu is user mi diyeyim? Evet. Yani is user'ın varsa, hani böyle bir kullanıcı varsa evet gelecek ya. Is user'ın password'una eşit mi? Burayı tekrar anlatayım. Şimdi <clears throat> e, burada gördüğünüz üzere biz bir is user, bu kullanıcı var mı diye baktık. Şimdi varsa bir kullanıcı dönecek bu bize. Yoksa biz diyeceğiz ki böyle bir kullanıcı yok. Şimdi o kullanıcı döndü bize diyelim. Bu kullanıcının bu kullanıcının e, şeyler var, e, bilgileri var. Biz bu bilgiyle user'ın şifresiyle, çünkü bize e, şey olarak geldi. E, nasıl diyeyim? Bir kriptolu geldi. Bizim yazdığımız password'la şu bulduğumuz e-mail'e eşit olan user'ın password'u eşit mi? Burada da isMatch. Bu true ya da false dönüyor. Şimdi aynı mantıkla Is match yanlışsa, yani yanlışsa ben bunu yine şey yapıyorum. Doğruya çeviriyorum yine. Çünkü yoksa öteki türlü e, if dengemi sağlayamam. Bunun içinde return res dot send ne diyelim? Bilgileriniz uyuşmuyor. Bilgileriniz uyuş uyuşmuyor diyelim. Tekrar kontrol edin de diyelim. Tekrar kontrol edin. Şimdi tekrar kontrol edecek. Şimdi zaten biraz önce şuradan error handler nasıl yapılır görmüştük. Şunu şöyle alayım. Bunu şöyle catch'ten itibaren aldım. Evet. Catch'ten itibaren şuraya aldım. Aa, şöyle yapalım. Tam şurasını alalım. Evet. Ee, tamam. <clears throat> Şimdi isterseniz şöyle bir şey deneyelim. Ee, login'e geldik. Ne var? İçeride Kod-Man iki Gmail var. Tamam. Şimdi şöyle gelelim. Kod-Man diye girelim. Ee, respond login'de respond'ı data olarak yazdırıyor muyum dışarıya? Evet, yazdırıyorum şurada. Tamam. Güzel. Ee, Kod-Man geldim. Şifre bir iki üç bir iki üç olsun. Login dediğimde böyle bir kullanıcı kayıtlı olmadığını söylüyor. Kayıtlı olanın bilgisi Kod-Man iki. Kod-Man iki geldi. Şifreyi bir iki üç bir iki üç yaptığımı hatırlıyorum. Şifreyi e, karışık karışık şeyler yapıyorum. Bilgileriniz uyuşmuyor. Tekrar kontrol edin çıkıyor. Evet, ben bir iki üç bir iki üç yaparsam şöyle, aslında şöyle de yapayım. Burada herhalde şu kısım daha çok e, anlaşılır. User router'da gelip e, evet, şu kısımda is user bir yazdırayım. Ne yaptığımı herhalde daha iyi anlayacaksınız. Bana is user. Evet. Ondan sonra şu an her şeyimiz doğru. Her şeyimiz doğru olduğu için bir şey göstermedi. Bundan sonra da her şey doğru olduğunda da bir şey yapacağız biz. Login olduktan sonra ne yapacak onu da e, söyleyeceğiz. Bakın, user bizim her şeyimiz doğru olduğunda bize bu bilgileri döndü. Name'i, code name'i, password'u. Şimdi bu password'uyla, user'ın password'uyla, şuradaki is user'ın password'uyla kullanıcıdan gelen kriptolanmamış password compare metoduyla birbiriyle eşleşiyor mu, eşleşmiyor mu ona bakıyor. Umarım bu kısım e, anlaşılmıştır arkadaşlar. Console log'u tekrar silelim. Umarım anlaşılmıştır bu kısım. Ee, yani her şeyi yavaş yavaş tane tane açıklamaya çalışıyorum. Anlamadığınız soru olursa YouTube yorumlarında e, anlamadığınız kısımları cevaplandırmak için hazır bekleyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.